Çalıyor anne.
Heh, ver ver ver.
Anne ablamın sesini bir ben duysaydım.
Deniz çocuğum bir dur. Ben şu meseleyi bir konuşayım. Allah Allah, sen sonra tekrar ararsın. Ay içime dert oldu vallahi. Ver. Heh. Heh, alo Leyla. Heh, yavrum benim.
Anneciğim, ne yaptınız?
Yavrum çocuğum, her şeyi hallettik, sen hiç merak etme. Odayı ayarladık, parasını da yatırdık. Uygun zamanda da ameliyat olacak inşallah.
Oh, iyi tamam. Deniz nasıl? Korkmuyor değil mi? Morali nasıl?
İyi iyi, sen onu merak etme şimdi. Ay Leyla yavrum, ben seni asıl şu yüzden aradım. Mirza Bey sağ olsun parayı göndermiş ama ihtiyacımızdan biraz fazlasını göndermiş. O fazla kısmı biz hemen geri verelim de ayıp olmasın ha.
Yok anneciğim. Bütün tedavi sürecinde kullanılacak o para. Bilerek fazla gönderdi.
Ha. Tamam, tamam o zaman. Ay vallahi Leyla, telaşımdan eve nasıl geldiğimi bilemedim. Ay milletin aklına kötü bir şey gelecek diye ödüm koptu vallahi.
Yok yok sen merak etme. Bilerek öyle göndermiş.
Oh iyi. Ay vallahi Allah razı olsun o insanlardan kızım, ne diyeyim. Bir anda hayatımız nasıl da değişti.
İnşallah bir gün biz de bütün bu iyiliklerinin karşılığını ödeyeceğiz. Yeter ki Deniz bir an önce iyileşsin de.
İnşallah yavrum, inşallah çocuğum. Bak o da yanımda seninle konuşmak için böyle tepemde vır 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 dönüp duruyor. Hadi veriyorum onu. Al çocuğum al. Ha Leyla, hadi görüşürüz yavrum.
Abla?
Canım, nasılsın?
Çok iyiyim ablacığım. O kadar mutluyum ki ameliyat olacağım diye. İyileşmek için sabırsızlanıyorum.
Sabırlı ol bir tanem, iyileşeceksin.
Ya abla, ben Mirza enişteme yardımlarından dolayı bir hediye vermek istiyorum. Ama nasıl yapsam bilemedim. Nasıl şeylerden hoşlanıyor ki acaba?
Düşünürüz bir şeyler. Ben geleceğim zaten. Gelince konuşuruz. Tamam ablacığım. Görüşürüz.
Anne, Saadet Hanım bizi ziyarete geldikten sonra her şey bir anda değişti. Ya ablam sevdiği adamla evlendi. Ben sonunda ameliyat olacağım. Her şey rüya gibi.
Çocuğum, yavrum. Ay bir tanem. Oy. Her şey çok daha güzel olacak. Gör bak. Bu daha başlangıç. Aa, bu kim şimdi? Ay Sabriye mi acaba? Dur bakayım.
Aa, Firdevs Hanım.
İyi günler.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Canım siz niye bu kadar şaşırdınız analı kızlı? Yoksa uygun olmayan bir zamanda mı geldim ha? Canım insan dünürüyle böyle ayaküstü mü konuşur? İçeri davet etmeyecek misiniz beni?
Ay şaşırdık bir an dönürüm, kusurumuza bakma. Buyurun buyurun. Deniz kızım bir terlik veriver bakayım.
Gerek yok, gerek yok. Bende galoş var. Başkasının terliklerini giyemem de ben.
İyi peki madem. Buyurun buyurun. Ay vallahi ev hali, kusurumuza bakmayın. Geleceğinizi bilseydik hazırlık falan yapardık.
Gerek yok, gerek yok.
Ha, buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun Firdevs Hanımcığım buyurun. Heh, buyurun. Deniz yavrum sen bize iki tane kahve yapıver hadi.
Yapayım anneciğim. Nasıl içersiniz?
Sade olsun canım, sade.
Hadi çocuğum hadi bakayım. Buyurun oturun. Tekrar hoş geldiniz Firdevs Hanımcığım. Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Döndü hanım. Alışverişten geldiniz galiba, ha?
Ha, onlar Deniz'in hastane...
Harcayın, harcayın. Rahat rahat harcayın paraları. Nasıl olsa tezgahı iyi yere açtınız, öyle değil mi?
Pardon dünürüm, anlamadım. Ne tezgahı?
Hadi hadi. Şaşırmış numaraları yapma Döndü hanım. Karşında çocuk yok senin. Nasılsa zengin evine kapağı attınız. Rahat rahat paraları harcayalım diyorsunuz, öyle değil mi?
Firdevs Hanım, Allah'ınızı severseniz ne biçim laflar bunlar?
Şu gözlere bak sen bak. Yutar mıyım ben sizin numaralarınızı be? Fırsatçılar sizi. Cukkayı alır almaz soluğu alışverişte almış hanımefendiler.
Ay Firdevs Hanım, ay şaka mı bu? Neler diyorsunuz siz?
Vallahi olan biten ortada işte. Benim oğlandan paralar geliyor, alışverişe gidiliyor. Paralar geliyor, alışverişe gidiliyor. Hayır, madem bu kadar paracısınız. İnsan kaz gelecek yerden tavuk esirger mi be? Neydi o getirdiğiniz çeyiz sandığı öyle? Pazar malı, uyduruk kıytırık şeyler. Döndü hanım, biz senin kızına böyle böyle altın burmaları takalım. Sen git bize uyduruk kıytırık banyo kesesiyle gel. Oldu canım, oldu.
Bakın Firdevs Hanım, siz bizi pek tanımamışsınız galiba. Yoksa böyle abuk subuk laflar etmezdiniz ha.
<laughs> Ayol ben adamı 100 metre öteden tanırım be. Bırak bu fakir ama namuslu edebiyatını. Bırak. Yalnız döndü var ya.
Leyla'yı benim oğlana öyle güzel yamadın ki. <laughs> Bravo. Takdir ettim vallahi seni.
Aa, yeter ama Firdevs Hanım.
Anlatsana döndü ha. Anlat da biz de öğrenelim. Nasıl Leyla'yı benim oğluma yamadın ha? Leyla gibi bir kızı Mirza'nın koynuna nasıl soktun ha? Anlatsana.
Firdevs Hanım yeter dedim. Allah aşkına susun artık. Aa, ne biçim laflar bunlar? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Ayol Mirza bu mahallenin yolunu bilmez. Mahalle yansa haberi bile olmaz. Benim oğlum bambaşka bir dünyanın insanı. Kala kala senin fırsatçı kızına mı kaldı döndü hanım?
Yeter be! Yeter! Defol evimden! Yürü!
Aa, bırak döndü, bırak.
Yürü diyorum!
Vallahi billahi şimdi polise haber veririm. Seni sürüm sürüm süründürürüm döndü.
Bana bak! Defol evimden diyorum! Defol! Terbiyesiz! Kime haber veriyorsan ver be! Kime haber veriyorsan ver! Bir daha da sakın bu eve gelme! Yürü diyorum!
Bana bak döndü, bana bak. Bu iş burada bitmez, anladın mı? Ha? Ne yaptın da oğlumun kızına yamadın ha? Kaynanamı kandırabilirsin ama beni asla kandıramazsın. Sizin gerçek yüzünüzü ortaya dökeceğim.
Bana bak! Senin ağzını yırtarım!
Anne.
Utanmıyor musun sen masum insanlara iftira atmaya ha?
Görürsünüz siz. Kızının da senin de elimden çekeceğiniz var döndü.
Defol şuradan, vallahi elimden bir kaza çıkacak!
Yapma anne.
Yürü be! Ay!
Anne iyi misin? Gel gel oturalım şöyle.
Ay kör olasıcanın ettiği laflara bak be! Ay! Terbiyesiz! Ay! Ay kanım çekildi sinirden. Şu suyu ver bana bakayım. Bana ilacımı da getiriver. Ay şu başımıza gelenlere bak.